Evet arkadaşlar, vlog çekmeye başlıyorum. Videoya başlamama bak. Evet arkadaşlar, vlog çekmeye başlıyorum. Şimdi arabaları böyle sıra sıra dizdik. Şunu çekeceğiz. Pek bir önemi yok bunun. Tofaş'ı çekeceğiz asıl. <laughs> Kardeşim. Çık lan önden arabanın. Manyak. Evet. Bir video çekeceğiz bakalım böyle hareketli hareketli. Videonun içine bir yere de koyarım. Dükkanı kapatalım. Tut bunu. Siz biraz muhabbet edin, ben abiyle konuşayım.
Yanlayacak mıyız?
yirmi lira istiyorum.
Konuşun beyler. Ne yapacağız bugün?
Pazarlık yapıyoruz videoyu ne kadara çekeceğim diye.
Her türlü kına, düğün, araç.
<laughs> Sünnet sünnet.
Benim mazotu da ekle.
Beyefendi tatilden gelmiş.
Doğru. Özel araçla geldik buraya. Bak C iki gidiyor.
Instagram'dan takip ediyorsanız tatildeydi kendisi.
Demircioğlu Sercan.
Abi şimdi
Demircioğlu malikanesinden.
Şu alta bırakıyorum şimdi.
hadi güneş gidiyor abi. Gidelim hadi.
Siz geç geldiniz oğlum, biz buradaydık sabahtan.
Abi trafik var, trafik.
Bir buçuk saattir yoldayız.
Bak.
Hayal etme.
Senin soy ismin Başaran mı kanka? <laughs>
Yok, bir buçuk saat değil de bir saate gelsek olur.
Senin bip.
Başaran. <laughs>
Arkadaşlar siz genelde kimin yalan konuştuğunu biliyorsunuz zaten. Fazla anlatmaya gerek yok.
Yakınlaştırıyorum arkadaşlar.
Ki gel bak şu an dükkanın tadilatını yapıyorlar. Gel. Gidek.
Heh.
Bak adam Aydınlı. Gidelim adama soralım. Diyelim ki diyelim ki diyelim ki Sübhan'ın köylüsünden Mert.
Oğlum millet, buradaki millet Gamışlı'yı nereden bilsin? He? Subhan kim amına koyayım?
Hadi şeyi dükkan dükkanın anahtarı, anahtarı nerede?
Hadi boş yapma.
<laughs> Çok konuşmayın.
Çok çok konuşmayın hadi.
<laughs>
Ünlü YouTuber. Kurban.
Sercan kardeşim eşofmanla gelmiş.
Tamam indir, kapat. O adam anahtarı kapatıp şeye verecek.
<laughs> Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz.
İsmail abi.
<laughs>
Evet arkadaşlar, çekime başladık. Çekim biraz zor şartlarda tabii. Harun kardeşim orada. Arabanın bagajında bizim Mercedes'in. Mercedes'i de çekeceğiz, Tofaş'ı da çekeceğiz. Böyle güzel bir klip yapalım dedik. Böyle olimpiyat stadının orada pek trafik olmayan yerde, çok seyrek araba geçen bir yerde. İnsanları da fazla riske atmadan güzel bir klip tadında bir şeyler çıkaracak Harun bakalım. Zaten videonun sonuna koyacağım bu klibi. Harun Harun. <laughs> Güzel bir şeyler çıkacak ya. Ortam çok güzel. Bekledik saati de. Saat şu an yedi buçuk. Güzel şeyler çıksın diye bu saatte. Bakalım, devam. Evet, Harun kardeşimiz sanatını icra ediyor. Tofaş ile.
Ne diyorsun bu çekim işlerine kardeşim?
Şu an çok güzel çıkıyor Tofaş. Harbi çok iyi çıkıyor.
Değil mi? Ama şimdi bu renk Tofaş ne bileyim. Bir efsane. Arkadaşlar bu arada ben Harun'un şimdi Instagram'ını falan sağa sola bir yere bırakacağım. Videonun sonunda zaten Tofaş'la ilgili yaptığı çekimi de koyacağım. Beğenirseniz ederseniz. Sizin de kendi arabanızın böyle profesyonel çekimlerini istiyorsanız Harun bunu yani kendine bayağı yatırım yaptı. Kamerası, gimbal'ı vesaire. Bayağı kendine bir meslek edindi yani. Ee, zaten programdan falan çok iyi anlıyor. Bu çekimlerde de bayağı başarılı. Çok iyi fiyatlara, he, özellikle e, bizim adımızla giderseniz, kamera yamuktur. <laughs> Benim adımla giderseniz Aziz abinin takipçisiyiz falan diye Harun gereken yardımı da size yapar. Bu tarz hem fotoğraf yapıyor böyle hem de video çekiyor böyle. Gerçekten e, birkaç takipçimiz, biz Instagram'da etiketliyoruz ediyoruz. Birkaç takipçimiz video çektirmişti arabasında, modifiyeli arabası vardı e, vesaire. Onlar da bayağı beğenmişti bana. Abi teşekkürler, ne zamandır böyle birini arıyorduk falan gibisinden. Dediğim gibi eğer böyle hatıra kalsın yani değer verdiğiniz, çünkü modifiye yapıyorsunuz ediyorsunuz, bu araçlara bir gönül bağınız oluyor. İlgileniyorsunuz. Değerli sizin için, kıymetli ve bu tarz araçlarla da böyle güzel hatıralar saklamak her zaman iyi oluyor yani. Harun da bunları en iyi şekilde yaptığını düşünüyorum. Ne haber kanka?
İyi abi, sen nasılsın?
İyi, nasıl? Bunlar da
Sercan sen götü baş bayağı büyütmüşsün ha.
sefil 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 oturuyorlar bak bak. Ne yapıyorsunuz kardeşim?
Vallahi serin serin oturuyoruz burada.
Nerelisin?
Trabzon'dayız.
Trabzon'un neyi meşhur? <laughs> Ali biçim yapıyor ya, izlemiyor mu o videoları?
Aynısını buna sorsana.
<laughs> Nerelisin?
Muş.
He?
Muş.
<laughs> Nerelisin? Adam gibi cevap ver.
Iğdır.
Neresinde?
Neresinden?
Merkez.
<laughs> Neyi meşhur?
Zülfikar Köyü. <laughs> Yalanı meşhur Zülfikar Köyü.
Nerelisin?
Iğdır.
<laughs> Neyi meşhur kardeşim?
Kayısı. Bozbaş. Aziz Kancar'ı meşhur. Başka meşhur yok ki.
Ee, kardeşim.
Iğdır'dan çıkmış tek meşhur insan.
Şimdi nerelisin Çırak?
Çırak.
Ordu.
<laughs> Ordu. Yiğit. İsmini söyle çabuk.
Yiğit. <laughs>
Çakır.
Bak ben elini böyle vurduğumda asker gibi bak.
Çakır Beyli.
Yiğit Çakır Ordu. Bak, tamam mı? Vuracağım şimdi.
Yiğit Çakır Ordu.
Bir şey diyeceğim. Bu iki Karadenizli bir kavga ettirecek ya. İkisi de inat ya.
Şimdi Yiğit Çakır. Ordu'nun neyi meşhur?
Fındığı.
Fındığı. Ama ben daha meşhur bir şeyini biliyorum.
Ne?
Dik duruş. Asalet. Hani Batuhan abine kafa tutuyordun ya dükkanda.
Kamera var abi, kamera olması çok güzel bir şey söyleyeceğim.
Baba buyur buradan yer.
Harun Baba stop ettirdi arabayı. Tüh sana yazıklar. Oğlum Tofaş bu Tofaş. O sürdüğünüz lüks arabalara benzemez.
Kanka şimdi Karadeniz damarı. Trabzonları mı iyi, Orduları mı iyi?
Ordu...
Siz mi daha milliyetçisiniz bunlar mı?
Ordu'nun kardeşim.
İstabet.
Şu burun hariç <laughs> neyi meşhur?
Ne bileyim abi.
Trabzon'un peki?
Sercan'da yok ama ya.
Sercan'ın burnuna baksana şu yandan. Allahu Ekber dağlarına bakıyor.
Bizim sürüm bıçağımız meşhur.
Sürme ne demek?
Burnunu çek de arabaya görelim kanka, gözükmüyor.
<laughs> Ya buna ne demeli? Çakma Karadenizli. <laughs> Bunu bak bak hele bak. <laughs>
Kuzeniz ha, dön kendi burnuna bak, aynı.
Ağla. <laughs> Benim de burnum biraz büyük. Neyse böyle bir makara kikiri yaptık. Harun güneş gidiyor. Mercedes'i çekemeyeceksin. Bastıracaksın, geriye atacaksın Harun. Boştayken bastır, geriye at. He? Erkek gibi nazik davranmayacaksın bu arabaya. Erkek gibi.
Araba siyah siyah.
Kardeşim.
Oğlum ne yapayım, on dakikada nasıl iki tane araba çekeyim?
Ya senden bıktım ya.
Ya ben on dakikada nasıl iki tane araba çekeyim ya?
Oğlum F on beyazdı. Bu siyah.
Ya on dakikada nasıl iki tane araba çekeyim?
Güneş gitse ay ışığında parlamaz bu.
Ağzım burnum terledi ya.
Oğlum arabada virüs yok ki, çıkarsana maskeyi.
Dua et başka yerlere. Dur.
Salak ya. Ya bizim çevremizde niye akıllı adam yok?
Virüsün en büyüğü sensin. O da onun farkında.
Bugün nasıl düştüm?
Ha yine düşmüş. Harun. Güneş gidiyor.
Abi. Güneş gidiyor da.
Güneşin gitmesi... Ner neresin kardeşim?
Erzincanlıyım abi.
Erzincan'ın neyi meşhur?
Peyniri meşhur.
Teşekkür ederim.
Ezine peyniri.
Teşekkür ederim. Yemez miyiz?
Yeriz abi.
Niye getirmiyorsun hiç Erzincan peyniri?
Ben gitmiyorum ki abi on yıldır.
Ama gitmen lazım bizim için. Bizim için gitsene. Peynir getir bize.
Gideyim abi, tamam, getireceğim sana.
<laughs> Canımsın.
Gözlükler aynı mı?
Gözlüklerimiz de benziyor kanka. İnşallah rüzgardan müzgardan sesi iyi alıyordur. Mikrofon. Subhan yine yalanlarını sıralıyor bak bak. Seri şekilde yalan atıyor. Yemin ediyorum bak. Şu an seri şekilde yalan atıyor.
Şu an, şu an burayı,
<laughs> Bak hiçbir şey olmadı. Yolun ortasında dursam çarpmaz.
şu an burayı yıldırım düştü.
<laughs> Başına koza düşürdü ağaçtan şimdi tak diye.
Ondan sonra kanka şey oldu. P R P tedavisi iğneyle öyle geçti, ameliyat olmadı.
Baba bak. Peş peşe ne sıraladı ama.
Oldu mu?
Burnundan üç kere ameliyat olmuş çocuk orijinal burnum diye yedirmeye çalışıyor.
Heh.
Ben bir şey demiyorum abi. Bu yalanla nereye kadar devam edecek?
Çek. Çek, takipçiler karar versin.
Çek abi. Çek amına koyayım.
Yandan çek.
İddia da yok. Yandan çeker misin abi?
Çek yandan çek.
Bu burunda estetik varsa, herhangi bir ameliyat varsa ne yapacaksın? Bir saniye. Ne yapacaksın?
Dur. <laughs> Bir baksın.
Oğlum
Takipçiler değerlendirsin, yorum yazsın.
Şuna bak. Oğlum orayı da amına koyayım.
<laughs>
Yiğit.
Yiğit Çakır yine dik duruş.
Duruşa bak, duruşa.
Kardeşim.
Peki güneş gitti ya.
Abi oğlum ya.
Oğlum senin ayakkabında bile benim ismim var. B B. Bak bir onu çek bir plakaya.
Sen kim köpeksin lan?
Bak. Doğru söylüyor.
Plakaya bak. B B.
Benden gördükten sonra B B yaptın.
Bitti.
Nerede yaptın?
Bitti. Oğlum senden mi gördüm?
Ha. Ha.
Kanıtlayalım mı bundan görmediğini?
He. He.
Ne bu?
Bak. B B.
Ne zaman yaptın?
sekiz dokuz yıllık dövme. dokuz yıldır da.
Yalan ko- İnan Allah'a yalan konuşuyorum. beş yılı ya var ya yoktu.
Saçmalama oğlum.
dokuz yıldır yoktu.
Tam dokuz yıl.
Ben seni dokuz yıldır tanıyorum, o orada yoktu.
Tam dokuz.
O orada dokuz yıllık varsa ben kendimi asarım.
Tam dokuz yıl.
<laughs> Yalan.
Yalan da abi.
Hiç tamam hadi hadi olsun altı yıl.
Net yalan. Net yalan.
Hadi.
<laughs> Düş düş.
Tamam bak hayır ha.
Var lan.
Düş düş biraz daha düş.
Hayır bak dokuz. Bak hayır gerçekten dokuz ama bak
Biraz daha düş.
Sen ya
sizin dediğiniz
Yo yo.
şöyle gidelim de yalan.
olsun.
Benim güzel hatırıma biraz daha düş. <laughs>
Tamam senin aklında olsun beş. Tamam mı? Farz edelim ki beş yıl.
İnecek yavaş yavaş doğruyu bulacak.
Dört.
Farz et bak.
dört beş yıldır var, doğru söylüyor.
Dört yılda.
dört beş yıldır var.
Farz edelim ki beş yıldır.
Tamam.
Sen beş yıldır aynı marka ayakkabıyı giyiyorsan sana yazıklar olsun.
Niye?
Ben hiçbir şey.
Tüh sana tüküreyim sana.
Giyiyoruz abi.
Tüh sana.
Belki on tane var amına koyayım.
Ulan beş...
Ya oğlum siz açılışta Aziz'le birlikte gidip almadınız mı?
Oğlum küfür etme ya. beş ay önce aldın. Küfürlü konuşma kameranın önünde.
Görüyorsun değil mi?
Yalan.
Hayır beraber ben de vardım.
Hayatın yalan ya.
<laughs> Bak.
Bayrampaşa'dan aldık amına koyayım.
Çakma olarak almadık mı ikimiz de aynı ayakkabıdan? yüz liraya. Orijinali bir milyar lan.
Samet, Samet mi aldı?
Bizde bir milyarlık.
Sen mi aldın?
Samet ben bu üçümüz de aldık.
Samet abi Samet aldı.
Abi biz bunu işte giymek için aldık. Keyfi dolaşmıyoruz ki.
He.
Bak arkamızda Kancar Otel Park'ta yazıyor.
Bizde bir milyarlık ayakkabı giyecek şey var mı lan?
Vay, bende var, seni bilemem.
Var mı?
<laughs> Seni bilemem.
Alsan da inanmazlar ki.
İnanmıyorum.
Harun'a daş atacağım da arabaya gelir diye korkuyorum.